Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler, Mevla görelim neyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Arif anı seyreyler, Mevla görelim neyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bir işi murad etme, olduysa inat etme. Bir işi murad etme, olduysa inat etme. Hak'tandır o reddetme, Mevla görelim neyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hak'tandır o reddetme, Mevla görelim neyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Deme şun için şöyle, yerincedir o öyle. Deme şun için şöyle, yerincedir o öyle. Bak sonuna sabreyle, Mevla görelim neyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bak sonuna sabreyle, Mevla görelim neyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her dilde onun adı, her canda onun yadı. Her dilde onun adı, her canda onun yadı. Her kuladır imdadı, Mevla görelim neyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her kuladır imdadı, Mevla görelim neyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.